Aşırı sevdiğim bir içecek. Churchill. Yapılışını size tarif etmek istiyorum. Evet, sodamızı alıyoruz. Bu şu an favori içeceğim. Yani aşırı beğeniyorum. Evde imkanınız olunca yapmanızı tavsiye ediyorum. Tadı harika. Şimdi püf noktası. Limon tuzu diyoruz. Ve şu kadarcık tuz. Ve tuzu hafif atalım, kabartmasın. Aslında böyle yemek tarifi tarzında bir şey yapmıyorum. Hani böyle video çekmiyorum ama bu içeceğe bayıldım. O yüzden videoya çekip izleyenlerle paylaşmak istedim. Evet, bu kadar. Karıştırmasını da yapın. Sonra izleyip yapanlar demesin ki niye tadı böyle oldu. Tutamını iyi ayarlamak lazım. Evet, yapan herkese afiyet olsun.